dört Ekim Hayvanları Koruma Günü. Hayvanları Koruma Günü denince aklımıza aslında sokak hayvanlarımız en çok geliyor. Bizim bizle hukuku olan, bizle aynı atmosferi paylaşan, bizle aynı sokaklarda, aynı yaşam alanlarında yaşayan hayvanlarımız. Biz bunları korumaya ve onların sağlıklı bir şekilde hayatlarını sürmesini sağlamaya kendi içimizde söz verdik. Arkadaşlarımızla beraber yirmi ilçe belediye başkanımızla bu konuyu her toplantımızda gündeme getiriyoruz. Hayvanlarımızın sağlıklı yaşam ortamını sürdürebilmesi, aynı zamanda başlarına kötü bir şey geldiğinde onların fazla acı çekmeden tedavilerinin sağlanması. İşte bu olası sıkıntı yaşamalarına karşın biz onların buraya gelmesini sağlıyorduk ameliyat yapabilmek için. Ama yerinde müdahale ekibi ihtiyacı doğdu. Bu ihtiyaçtan kaynaklı bugün çok güzel bir işi hayata geçiriyoruz. yirmi belediyemize hizmet verecek vetbus, yani hayvan otobüsü, yani pet otobüsü dediğimiz Vetbus'ı devreye alıyoruz. Evet, Vetbus'ımız hayırlı uğurlu olsun. Evet. Perdesi de var. Nazar değmesin inşallah. Ya Allah. Ne koyarsın buna? He. Çakıl.